Yürüyorum, koyu bir kederdeyim. Bir gecenin tam ortasında, bir yağmurun en dolusunda. Gönlüme yenik, gönlüme tutsak. Elim ayağım çıplak. Yürüyorum, arkama bakmadan yürüyorum. Tanımadığım bir yerdeyim. Adımdan çok uzakta. Belki kötü bir tuzakta. Patlamaya hazır mayın misali. Fena halde beklemekteyim. İçim zehir zemberek. Bilmem ki yaşamak mı yoksa ölmek mi gerek? Yok yok, aslında bu değildi benim düşündüğüm. Kendime şaşmaktayım. Deniz uzak, yolum kör düğüm. Kendimle savaşmaktayım. Yürüyorum, arkama bakmadan yürüyorum. Vahim bir yalnızlıktayım. Rüzgarda bahar gülü gibi savruluyorum. Dudaklarımda asi bir küheylan çığlığı. Yıldız alacasında görünmez böceklerin belli belirsiz ıslığı. Ah ah, kim bilir bu kaçıncı yanılgım. Bilmem ki nasıl anlatmalıyım. Aklımda hani o birini bırakıp diğerine koşan, ya yanlış anlaşılan ya da bundan hoşlanan ince uzun kız çocuğu. Boynumda kendi elimle taktığım küçücük nazar boncuğu. Sırtında da kahverengi gocuğu. Bakışları ürkek, gözlerinde hep aynı bu. Yürüyorum, arkama bakmadan yürüyorum. Karanlık bir aydınlığa çıkmaktayım. Burnumda kokusu, kulağımda beraber gezdiği insanların uğultusu. Azala azala çoğalmaktayım. Benim sanki bu sokakların yürüyen tek yolcusu. Yürüyorum, arkama bakmadan yürüyorum. Arkamda bırakıp yürüyorum.